Onur, yoğun iş temposundan yorulduğunda tek hayali doğaya kaçmaktı. Eşi Songül de temiz havayı, huzuru çok severdi. Küçük kızları Alya ise en çok kampı seviyordu çünkü bu, onun için hem bir oyun hem de keşif zamanıydı. Bir hafta sonu ailece çadırlarını, uyku tulumlarını ve kamp malzemelerini alıp göl kenarına gittiler. Onur ateşi hazırladı, Songül yemekleri düzenledi. Alya ise elinde küçük bir fenerle etrafı keşfe çıktı. "Anne bak, gökyüzünde ne kadar çok yıldız var," diye sevinçle bağırdı. Gece olunca kamp ateşinin etrafına oturdular. Onur gitarını çıkardı, Songül şarkılara eşlik etti. Alya kahkahalarla dans etti. O an şehirdeki hiçbir lüks, o kamp yerindeki huzurun yerini tutamazdı. Alya uykuya dalarken annesine fısıldadı. "Anne, bence biz burada hep mutlu olabiliriz." Songül gülümsedi, Onur kızına sarıldı. Çünkü mutluluğun sırrı çok basitti. Birlikte olmak, doğanın kalbinde, sıcacık bir ateşin etrafında. Arkadaşlar, siz de aileniz ile bu tür aktiviteler yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abonelikler ücretsizdir, sadece bir tık destek bekliyorum sizlerden.